Burada beş, altı tane soruda beş doğruda bir yanlış yaptım. Şimdi gelin arka sayfayı birlikte çözelim. Ee, öğretmenin sorusuna verilen aşağıdaki cevaplardan hangisi doğrudur? Ee, çocuklar, güneş hareket eder mi? Ee, burada önce oralara bakmadan önce güneş hareket edip etmeyeceğini öğrenmek için bir şey yapalım. <coughs> Tonguç olduğum için orada bir sürü adı kağıdı var. Tonguç gibi örnek çizeceğim. Ee, şimdi kalemimi alıyoruz. Tamam. Şimdi diyelim bu güneş tamam. Ya ucum bitti. Tongucun ucum biter ya. Bitermiş. Dur. Ucum nerede? Evet, devam ediyoruz. Uç bulduktan sonra daha güzel çizelim. Biz tongucuz. O yüzden ee, şöyle bakın. Bir bunu güneş olarak bunu güneş olarak hayal etmenizi istiyorum. Bu güneş, tamam mı? Şöyle de ilkokul, anaokuldan öğrendiğim çizgileri atıyoruz. Ee, ben Eroni gibi ders çalışan bir insan oldum. Neyse. Eroni bence ders çalışma kanalı olmalı. Çok komik olurdu. Ee, neyse. Şimdi ben çok bilmediğim için yani ne bileyim. Şimdi güneşin ve ay, ayın mayın yakınlığını. O yüzden mesela diyelim şurası dünya. Bu arada bir yandan çekip de çizmek çok uzun. Burası diyelim işte. Ay diyelim. İşte böyle böyle gidiyor. Böyle. İşte daha bir sürü çizgi falan var. Güneş işte. Bunlar böyle gidip geliyor. Böyle. Bu arada bütün gezegenleri çizmeyeceğim. Şöyle işte dönüyorlar dönüyorlar. Bu da böyle. Bir de kendi etraflarında dönüyorlar. Bunu yaparken kendi etraflarında da dönüyorlar. Şöyle bir de ok çizelim. Anlaşılsın işte. Kendi etraflarında dönüyorlar. Bunu ikisini de yapıyorlar ve dönemeçli yapıyorlar. Peki güneş burada ne yapıyor? Güneş duruyor, evet. <coughs> Güneş duruyor. Bu doğru mu sizce? Hayır, evet. Evet arkadaşlar, bu yanlış bir bilgi. Bunu diyen arkadaşlarınız olabilir ama bu yanlış. Güneş burada, kendi, o da kendi etrafında dönüyor. O da kendi etrafında dönüyor arkadaşlar. Peki o zaman bu sorunun cevabı ne olur? Güneş hareket etmez diyen olamaz. Güneş kendi et ekseni etrafında döner. Evet doğru. Güneş dünya etrafında dolanır. Hayır. Güneş uzayda bir noktada sabittir. Hayır arkadaşlar. Cevap burada güneş kendi ekseni etrafında B. Bakalım hatta cevap anahtarına hep birlikte gelin bakıyoruz.
Kaçıncı soru arkadaşlar? Yedinci soru test bir. Bakın burada. Test bir, yedinci soru B'ymiş. Ve evet, bizim cevabımız da B'ydi. Bu soru tabii ki de doğru. Yere uç düştü. Evet. O yüzden kamera az önce farklı oldu. Bu sorunun cevabı B arkadaşlar. Bu soru da doğru oldu. Doğru. Bence bu akort sistemi kitabından siz de alın. Hep akort sistemi kitabımızı hemen alın bence. Şöyle çizelim. Doğru diye. Bu kitabı böyle çözmeniz lazım. <coughs> Bence güzelce anlattım yani. Tonguç'a da benzer oldu. Neyse bunu şöyle şuraya koyalım. Ee, şimdi arkadaşlar diğer soruya geçelim. Böyle bakın, soru işaretiyle belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Işık, ış, ısı ve ışık kaynağıdır. Farklı katmanlardan oluşur. Yüzey sıcaklığı çok fazladır. Sizce burada A Merkür mü cevap? C, B Dünya mı? C Ay mı? D Güneş mi? Burada şimdi diyor ki arkadaşlar. Burada diyor ki ısı ve ışık diyor. Dünya ısı ve ışık, ısı verir, ısı ve ışık vermez. Merkür vermez. Ay da vermez. E burada sadece güneş kalıyor. Cevap güneş arkadaşlar. Buraya güneş gelecek. Çünkü hem diyor ki yüzey sıcaklıkları sıcaklığı çok fazladır yani. Bir de farklı katmanlardan oluşuyor diyor. Doğru. Hidrojen gazı falan filan oluşuyor. <coughs> Bu cevap bu soruda sekizinci soru test bir. D'ymiş. Evet, cevabımız da D güneş zaten. <coughs> Diğer soruya geçelim. Güneşin kendi ekseni etrafında yaptığı hareket hareketin yönü hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, bu soru size bırakıyorum. Cevabını ben biliyorum arkadaşlar. Bakalım siz bunu çözebilecek misiniz? Şu an kendi kafanızdan çözün. Cevabı ben biliyorum. Çünkü şu an aklımda biz bunu işlemiştik. O yüzden biliyorum. Bakalım siz de işlediklerinizi benim gibi hatırlayabiliyor musunuz? Ya da hatırlayamıyorsanız bunun üzerinde durmanız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Diyor A. Batıdan doğuya, B. Doğudan batıya, C. Batıdan doğuya. E, batıdan doğuya, batıdan doğuya aynı, aynı değil mi?
He. Dur dur. Burada şöyle, biri buradan, biri buradan. Haberiniz olsun. Yani orada bir şey var bakın. Biri buradan bura, biri buradan buraya. Anladım. Doğudan batıya var bir de. E şunlar büyük ihtimal çok önemli. Batıdan doğuya mı da? Bakın şimdi size tam tamına zaten sabahtan beri çözüyorsunuzdur. on yirmi saniye sonra bitireceğim. Çünkü zor bir soru değil. İşlem yapılmayacak. O bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam hadi içimden sayayım ki size çok zaman olsun. Ondayım bu arada. yirmi beş saniye verdim. Cevap A'ydı. Evet, cevap batıdan doğuya ama böyle olacak. Cevap batıdan doğuya arkadaşlar. Bunu zaten bildiğim için. Şöyle tik büyük ihtimal bakalım cevap A. Lan cevap anahtarı mı? Doğru, tamam. Cevap doğru. <coughs> Üç tane soru çözdük. Bir dakika, bir tane şunu doğru yapmıştık. Tik atmayı unuttuk. Bence üç tane soru çözdük şu ana kadar. Çok bence iyi bir anlatım yaptığımı, yani iyi değil de size göre bilmiyorum da yani normal, yani kötü bir anlatım yapmadığımı düşünüyorum. Devam edelim. Burnum tuttu hastayım ya. Öğrenciye söyle bilgileri aşağıdaki sorulardan hangisi hangisine cevap verilmez? Burada arkadaşlar bu arada ben bu testi birlikte çözüyoruz çünkü ben cevap anahtarına hiçbirine önceden bakmadım. Ne yazıyor? Bak beşinci sınıf, yedinci, altıncı sınıf, yedinci, sekizinci sınıfta varmış. Neyse onu niye bakmadık? E, aşağıdaki sorulara cevap verilmez. Güneş hangi geometri şekli benzer? Tabii ki böyle okumayacaksınız. Şaka, ben yanlışlıkla böyle okudum. <laughs> Öyle okuyabilirsiniz. Ben bazen öyle okuyorum. Güneş küre şeklinde olup ısı ve ışık kaynağımızdır. Güneş küre şeklinde. Evet, bu doğru. Şöyle hatta bu doğru olduğunu anlamak için şöyle ısı ve ışık kaynağı. Küre, ısı ve ışık kelimelerini yeşile boyadığımız için artık anlarız. Güneş katmanlarca da oluşur ve kendi etrafında dönme hareketi yapar. Bakın ekseni şöyle şuraya da yapalım. Böyle yapalım.
<coughs> Güneş hangi geometrik şekle benzer? Cevap verir. Hangi geometrik şekle benzerse küreye benzer. Bakın cevabımız hemen burada. Güneş hangi güneşin farklı katmanları var mıdır? Güneşin katman, güneş katmanlardan oluşur. Do, bu da var. Güneşin dönme hareketinin yönü nasıldır? Kendi ekseni. Güneş ışı ve ışık kaynağı mıdır? Evet. Yönü nasıldır? Kendi. Aa bir dakika, C, C, evet evet C arkadaşlar. Ekseni etrafında dönme hareketi var ama güneşin dönme hareketi yönü nasıldır diyor. onuncu soru test bire bakıyoruz hemen. Hemen onuncu soru test bir. Test bir bakın. C, evet doğru arkadaşlar. Bunda ben biraz bug'a girdim ama sonradan olayı anladım. Ben aslında ekseni dönme olduğu için onu doğru zannettim. Ama o doğru değildi çünkü <coughs> orada bir yanlış vardı. E, bu son soruyu çözüp bırakalım. Ondan sonra sizle bir konuşma yapacağım. Ondan sonra da video bitireceğiz. Aa, gerçi bu soruyu çözüp bırakalım bence. Zaten on dakikamız olmuş. on iki dakikada bu videoyu bence bitirelim. Güneş ile ilgili boş bırakılan numaralanmış levhalara aşağıdakilerden hangisi yazılmaz? Güneş ısı kaynağıdır. Evet. Bir gezegendir. Bakın. Yani cevap direkt buradan belli. Size biraz düşünecektim ama. Bir gezegen değil. Bakın. Bir gezegen değil. Güneş bir yıldızdır arkadaşlar. Yıldız. Bir yıldız arkadaşlar. Ee, ısı kaynağıdır, ışık kaynağıdır, bir yıldızdır ama bir gezegen değildir. Güneş bir yıldızdır. Şimdi on birinci soruya bakalım. Aslında buna bakılmaz da D diyor ve bizim cevabımız da D'ydi zaten. Buna da şöyle dikkat alalım. Tike çizeyim. Tamam, çizdim. <coughs> Bugün sizle beraber toplam altı soru çözdük. altı değil, beş soru çözdük. beşi de doğruydu. Yani sizle benim mücadelem sayesinde. Ee, burada siz yokken de çözmüştüm. altıda beş yapmıştım. Sizle beraber beşte beş yaptık. Videoyu burada kapatıyorum. Tam on iki olduğuna kapatayım. Yani canım istiyor. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla ders video, ders videosu istiyorsanız ders videosu atarım. Oyun videosu da var, edit videosu da var. Hepsini atarım. Ben karışık bir kanal olacağım. Öyle bir kanal şey olmayacak. Yeni bir konu istiyorsanız, video fikriniz varsa bana atabilirsiniz. Bay bay.